Şu kadar. dört yüz elli gram yüz yirmi beş lira.
Hı, aldın mı?
Hayat aldım, ne yapayım, yok hiç.
Tabii ki iyi yaptın.
Ne yiyeceğim?
O arada kabağı gördün.
Kabağı millet nasıl kadınlar? Paket yapmışlar bir, bir sekizli. Ay hadi ben de alayım dedim, yapayım dedim. Ondan sonra bu sefer toz şeker unutmuşum. Sonra Azize Hanım uğradı kapıda. Dedim bana bir kilo toz şekeri alır mısın? Kızına gidiyordu.
Çıkmadın.
Ha bir daha çıkmadım, bir kere gittim. Dönüşte getirdi. Zaten akşamdan şeye şekere yatırıyorum ben.
Tabii.
Ondan sabahleyin koydum tıkır tıkır.
Sürpriz bana hazırladın.
He, e ben de istiyordum.
Eline sağlık, iyi.
Berekettir kabak.
Öyle mi?
Ha, yılbaşında. Öyle derler yani.
İyi, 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 iyi. Eline sağlık.
Güzel ol. Baktım Migros.
Estetik mi yaptırmış?
Oy, görmedin mi? Hiç bakmadın mı?
Ya öyle baktım da anlamadım.
Aa, değişmiş o güzel kadın gitmiş mi? Öyle bir şey olmuş, Allah kahretmesin. Yazık.
Meryem Uzerli.
Ha, ben onu çok beğendim.
Sanmıyorum, o yaptırmadı estetik.
Ay yaptırdı Aydın, nasıl belli? Berbat.
Allah, bu estetik hepimizi, hepimizi mahvetti.
Ebru Gündeş de hiç beğenmedim. Ebru Gündeş de hiç beğenmedim.
Sen kimseyi beğenmedin.
Kıya, kıyafeti
Ben çok beğendim kıyafetini.
ne o burada böyle kırmızı önlük gibi arkadan bağlamış?
E, bu sene moda öyle fırfırlı şey.
Ay o çocuğu çok beğendim sahnede. Şeyler çıktı, artistlerle.
Kim?
Komedi bir çocuk var, komedyen.
Enis Sarıkan.